Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün doğaçlama içimden gelen bir model anlatmak istiyorum. Şu anda elimde bir hazırlığım yok. Elimde bulunan toz pembesi angora ipim var. Genellikle angora deyince angora nasıl angora şeklinde sorular geliyor. Hem Nako'nun hem de Alize'nin angora ipleri var. Biraz böyle ince ve hafif tiftikli bir yapıda bayan örgülerinde kullanılan bir ip tercih ettim. Havaların biraz ısınması ile birlikte baharlık örgüler daha yoğunluk kazanmaya başladı. Tığ örgü istekleri artmaya başladı. Bu yüzden üç numaralı tığ kullanarak sizlere bugün hem basit hem de şal veya yelek yapımında kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. Öncelikle yeterli ölçüde zincir çekerek örgüme başlıyorum. Yeterli ölçüde zincirimi çektim. Hemen bir zincir gerisine batıyorum. Burası örgümün başlangıç yerini belirtmek için buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimin başını doluyorum. Bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve buradan bir tane ilmek uzatıyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha ilmek uzatıyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha ilmek uzatıyorum. Ve bu ilmeklerin hepsini bir defada topluyorum ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Böylece bir tane fıstık elde ediyorum. Başını doluyorum. Hemen bu fıstığımın tekrar dibine batıyorum. bir, başını doluyorum. iki, başını doluyorum. üç tane ilmek çekiyorum. Ve bu ilmeklerin hepsini bir defada kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. İlk fıstığımı böylelikle tamamlamış oldum. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve buraya sık iğne örer gibi zincirimi sabitliyorum. Şurası da başlangıç noktası. İlk gördüğünüz gibi fıstığımızı bu şekilde tamamladık. Aynısını tekrarlıyorum. iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum ve buradan başını dolayarak üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde buraya bir tane fıstık yapıyorum. Ve bu ilmeklerin hepsini bir defada toplayarak kapatıyorum. Arada üç tane zincirim var. Ve aynı yere bir kez daha batıyorum. Aynı şekilde üç tane yeni ilmek çıkartıyorum arasına birer kez dolayarak. Ve bu ilmeklerin hepsini bir defada kapatıyorum. iki tane de zincir çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üçüncü zincire batarak burayı sık iğne örer gibi kapatıyorum.
Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. İkili fıstıklarımı yaparak sıra sonuna geldim. Aynı şekilde iki tane zincir çektim ve üçüncü zincirime batıyorum. Burayı sık iğne örer gibi kapatıyorum. Böylece ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Bu tür örgülerde zincir sayısı soruyorlar. kırk bedene kaç zincir çekeyim, kırk iki bedene kaç zincir çekeyim şeklinde. Bu şekilde benim zincir sayısı vermem çok yanlış. Kullandığınız ipin, tığın ve elinizin gevşekliğine, sıkılığına göre ölçüler değişir. Bu yüzden kullandığınız bir kıyafetinizi önünüze ölçü alabilirsiniz ve aynı uzunlukta zincir çekerek örgüye başlayabilirsiniz. Bir diğer gelen sorulardan bir tanesi de bu modeli trabzan olarak zincir pardon lastik hazırladık. Üzerine nasıl kurmamız gerekiyor şeklinde gelen bir soru. Bu da aynı şekilde burada iki zincir sayıp üçüncü zincire batıyoruz. Lastik hazırlamışsanız da iki trabzan sayıp üçüncü trabzana batacaksınız. Aynı şekilde modeli kuracaksınız. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Bunun için bir, iki, üç tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Ve iki fıstığımın arasındaki şu boşluğa giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu iki boşluğa, ikisinin arasındaki boşluğa tam beş tane sık iğne dolduruyorum. üç, dört ve beş. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. İki modelimin birleştiği bu zincirli bölümün tekrar taban kısmına batıyorum ve buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bu ilmeği sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve fıstığımın ara boşluğuna rastgele batıyorum. Ve buraya beş tane sıkı iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Modelimizin arasındaki kapattığımız zincirli bölümler var. Buranın tekrar hemen dibine batıyoruz ve buradan çıkarttığımız ilmeğimizi sık iğne olarak örüyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve fıstığımızın orta boşluğuna girerek buraya beş tane sıkı iğne dolduruyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve modelimin birleşim bölümü olan yerin tekrar hemen dibine batıyorum. Buradan çıkarttığım ilmekle zincirimi birlikte kapatıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve dolgularımın arasındaki boşluğa girerek beş tane sıkı iğne ile burayı dolduruyorum.
Arada tekrar iki tane zincirim var. Ve aynı şekilde birleşim yerine tekrar batıyorum ve ilmeğimi kapatıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve dolgularımın arasındaki boşluğa tam beş adet sıkı iğne dolduruyorum. Son dolgumlara boşluğuna beş tane sık iğnemi yaptım ve aynı şekilde iki tane zincir çekiyorum. Şu örgümün başlangıç noktasına batarak buraya örgümü sabitliyorum. İkinci sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. İkinci modelimize geçerken bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Bu defa iki fıstığımızın arasına beş tane buraya sık iğne yapmıştık. Bu sık iğnelerin içerisine ilk birincisine batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha batıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada böylele, böylecik, böylelikle bu iki modelimin tam orta bölümüne ulaşmış oluyorum. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Burası bir önceki modelimizin dibine battığımız bölüm. Bunun içerisine giriyorum. Bu öndeki öndeki bölüme değil, arkadaki bölüme giriyorum. Tam orta bölümüne batıyorum ve buradan bir ilmek çıkartıyorum. Başını doluyorum iki, başını doluyorum üç tane. Ve bütün ilmeklerimi bir kere de kapatıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Ve aynı bölüme tekrar batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Başını doluyorum iki, başını doluyorum üç tane ilmek çıkarttım. Hepsini bir defada kapatıp iki tane zincir çekiyorum. Çektiğim zincirleri bu fıstığımın arasına beş tane sık iğne yapmıştım. Bunun bir, iki, üçüncüsünün tam orta bölümüne batıyorum ve buraya sabitliyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bu arka tarafta görünen ikinci sırada devam etmiş olduğumuz zincirlerin tam ortasına batıyorum ve buraya yeni modelimi yapıyorum. Fıstığımı bir kere de kapatıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı bölüme batıyorum ve üçlü fıstık yaparak bunu kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum.
Ve fıstığımın üzerindeki sık iğnelerin tam ortasına batıyorum. Buraya kapatıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı hazırlamış oluyoruz. İki zincir çekiyorum. Arka bölümdeki zincirlerin birleşim yerine batıyorum ve buradan çıkartmış olduğum üç tane ilmeğimi kapatıyorum ve bir tane fıstık yapıyorum. Arada üç tane zincirim var. Aynı bölümden üç defa da çektiğim ilmeklerimi kapatarak ikinci fıstığımı yapıyorum. Sık iğnelerimin tam ortasına batıyorum ve zincirimi buraya kapatarak ikinci bölümümü hazırlamaya başlıyorum. Örgümün sonuna geldiğim zaman zincirimi aynı şekilde tam sık iğnelerimin tepesine batarak kapatıyorum. Buraya iki tane zincir çekiyorum ve bir alt sıradaki bu zincirimin başlangıç kısmına batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece kenarını kapatmış oldum. Üst sıraya geçtiğimiz zaman bir, iki, üç tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Aynı şekilde modelimin bittiği bu sık iğnelerimin tepesine battığım bölüme aynı şekilde aşağıdan aynı onu battığım yere batıyorum. Bakın aynı battığım yere sık iğnemin tepesine batıyorum ve burayı kapatarak ilk bölümümü hazırlamış oluyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Dolgularımın arasındaki bölüme giriyorum ve buraya beş tane sık iğne hazırlıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve sık iğnelerimin tepesine battığım bölümün aynı şekilde sık iğnelerimin tepesine aynı yere batıyorum ve zincirimi kapatıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Dolgularımın arasındaki boşluğa girerek buraya beş tane sık iğne yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Burada modelimize şeklini veren iki modelin arasında burayı sık iğnenin tepesine girerek kapatmıştık. Aynı şekilde ikinci sırada da sık iğnemizin tepesine giriyoruz ve asıl modelimize şeklini veren bölüm bu kısım. Bakın aynı şekilde aynı yere giriyoruz ve iki zincir çekerek bir sonraki dolgularımızın ara boşluğuna beş tane sık iğne dolduruyoruz.
Böylece ikinci modelimizi de tamamlamış oluyoruz. Sıramızı tamamlarken aynı şekilde beş tane sık iğnemi yapıp iki zincir çektim ve bir alt sıradaki sık iğnelerin tepesine battım. iki tane tekrar zincir çekiyorum ve bu zincirimin dibine batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece ikinci sıramızı tamamlayıp ilk sıramızı başladığımız bölümümüze geri dönmüş oluyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Daima ön taraftaki bölüme değil arka taraftaki bölümün tam birleşim yerine batıyoruz ve buradan bir tane ilmek çekiyoruz. Başını doluyoruz. iki. Başını doluyoruz. Tam üç tane ilmek çekiyoruz. Ve bu ilmeklerin hepsini bir defada kapatıp araya üç tane zincir çekiyoruz. Aynı bölüme bir tane daha üç defada çektiğimiz fıstığımızı yapıyoruz. Ve hepsini bir defada kapatıp araya iki tane zincir çekiyoruz. Buraya beş tane sık iğne yapmıştık. Bu sık iğnelerin bir, iki, üçüncüsüne, yani tam ortada kalan bölümüne batıp buraya zincirimizi kapatarak ilk modelimizi hazırlıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve bakın bu öndeki bölüme değil arka tarafta ikinci sırada oluşturduğumuz bölümün tam birleşim alanına batıyoruz ve buraya yeni dolgularımızı yaparak modelimize devam ediyoruz. Böylece her defasında modelimizi kaydırarak uygulamış oluyoruz. İki tane zincir çekiyorum ve tam tepe kısmına batarak kapatıyorum. Modelimizin biraz daha örülmüş halde bu şekilde görülmekte. Her iki yüzü de gayet hoş ve şık oldu. Her iki yüzünü de kullanabilirsiniz. Burası modelimin ön yüzü. Burası da diğer yüzü. Lif yapmak isteyenler dolgularını üç yerine dört defa çekebilirler. Daha kalın dolgulu bir yapıya sahip olacaktır. Daha ince yapmak isteyenler ise üç yerine iki defa da dolgularını çekebilirler.